Merhabalar. Bugün sizlerle TikTok platformunda videonuzun beğenisini ve izlenmesini nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim. Ve bu işlem tamamen güvenilir, hesabınıza hiçbir şekilde zarar vermeyecek şekilde olacak. Gördüğünüz gibi ben rastgele bir test için bir hesap buldum. Gördüğünüz gibi videonun bin doksan izlenmesi var ve doksan dört beğenisi bulunmakta. Bu arttırma işlemini yapacağımız site sosyalfeye nokta com sitesi. Sağ üstten gördüğünüz gibi hızlı üyelik butonu var. Buraya kayıt oluyoruz. Buraya sosyal medya platformlarınıza ait hesap girmenize gerek yok. Normal bu siteye giriş için bir üyelik oluşturuyorsunuz bu siteye özel. Bizim üyeliğimiz olduğu için direkt siteye giriş yapalım. Evet, gördüğünüz gibi siteye giriş yaptık. Siteye giriş yaptıktan sonra bizleri ilk karşılayacak yer sipariş formunun olduğu ekrandır. Burada gördüğünüz gibi kategorileri görüyorsunuz. Instagram kategorileri, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, Twitch, Spotify, gördüğünüz gibi birçok platform için buradan işlem yapabiliyorsunuz. Beğeni, izlenme, yorum, takipçi hepsini yapabiliyorsunuz. Burada önerilen kaliteli servisler kategorisinde gördüğünüz gibi TikTok Global takipçi, e, serviste bulunmakta. Bir önceki videomuzu izleyerek takipçiyi nasıl attığımızı da görebilirsiniz. Ayrıca bu siteye üye olup takipçi de atabiliyorsunuz. Biz bugün videomuza hem izlenme atacağız hem beğeni atacağız. Önce biz videomuza izlenme atalım. Bağlantıyı kopyala diyorum. Gördüğünüz gibi bu videonun bin doksan izlenmesi mevcut. Ben bu videoya on bin adet izlenme atacağım ve on bin adet izlenme doksan kuruş. Sipariş oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi izlenme siparişimiz, siparişiniz alındı bilgisini bizlere verdi. Şimdi gelelim sizlerle beğeni siparişi oluşturmaya. Gördüğünüz gibi global beğeni servisi kategorisi burada. bir K ücreti yedi lira yirmi kuruş, yani bin adet beğeni yedi lira yirmi kuruş. Link kısmına videonun linkini, miktar kısmına da kaç adet beğeni almak istediğinizi yazıyoruz. Gördüğünüz gibi beş yüz adet almak istiyorum. Çünkü izlenmeyle orantılı olmasını istiyorum. on bin izlenme, beş yüz beğeni. Gördüğünüz gibi üç lira altmış kuruş ücret kesiyor bizlerden. Evet, siparişiniz alındı bilgisini bizlere verdi. Siparişlerimiz tamamlanırken sitenin diğer kısımlarını göstereyim sizlere. Siparişler kısmından sitede daha önceden vermiş olduğunuz bütün siparişleri buradan görebiliyorsunuz. Destek kısmından site yetkililerine buradan iletişime geçebiliyorsunuz. Sipariş sorunları için veya farklı bir sorunuz olursa. Ayrıca sol altta da WhatsApp destek hattı bulunmakta.
Bakiye ekleme işlemleri de PayTR güvencesiyle banka ve kredi kartıyla, ayrıca havale ve E F T şeklinde de yapabiliyorsunuz. Mobil banka uygulamanızın üzerinden, e, gönderimler yapıyorsunuz. Tutar kısmına ne kadar yüklemek istediğinizi, telefon numaranızı kısmına da telefon numaranızı doğru yazmanız gerekiyor. Çünkü güvenli ödeme yap dedikten sonra, gönderdikten sonra ücreti, formu doldurduktan sonra sizlerden siz olduğunuzu kanıtlamak adına sizlerden S M S onayı almakta. Papara ile de bu siteye ödemeler yapabiliyorsunuz. Minimum on T L şeklinde Papara'dan da yüklemeler gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bizim bin doksan izlenmemiz var videomuzda. Gördüğünüz gibi hepsini atmış. Biraz da çok atmış. iki K'ya yakın da çok atmış. on üç nokta üç K video izlenmesi bulunmakta. Gördüğünüz gibi, e, beğenilerimiz de gel-, gelmeye başlamış. doksan dört beğeni vardı. yüz yirmi dört. Evet, gördüğünüz gibi gelmeye başladı. Atım da devam ediyor. yüz otuz altı, yüz otuz dokuz, yüz kırk. Gördüğünüz gibi siz de bu şekilde sosyal f nokta com sitesi üzerinde TikTok için takipçi, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izlenme, canlı yayın açtığınız hiç izleyen yok. Canlı yayın izlenme alarak, e, canlı yayına bot attırarak keşfete düşmesini de sağlayabiliyorsunuz. Keşfete de düşürüyor. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sitenin linki açıklama ve yorumlarda sabit olacak. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.